Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Mert Ramazan Demir'in Dimes reklam çekiminden yepyeni kamera arkası paylaşımlarını getirdim. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuzdan yepyeni görüntüler geldi. Tabii ben de hemen sizlere iletmek istedim. Herkes Tamir Adam dizisini de çok merak ediyor. Bakalım setten ilk görüntüler ne zaman gelecek? Eğer sizler de Yalı Çapkını oyuncularıyla ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.